Beyin ölümü gerçekleşti. 5 kişiye yeni bir yaşam umudu vermiş olacak.
Samsun'da silahlı saldırıda yaralanan ve kaldırıldığı hastanede beyin ölümü gerçekleşen gencin karaciğeri, böbrekleri ve korneaları 5 hastaya nakil edilecek.
16 yaşında bir kardeşimiz beyin ölümü gerçekleşti. Ailemiz organları bağışlama kararı aldılar.
Ben anneye ilk bu konudan bahsettiğimde oldukça iyimser yaklaştı. Ben kendim için organ bağışı düşünürken kısmeti oğlumunmuş dedi. Baba da aynı şekilde çok büyük bir vefa örneği gösterdi. Oğlumun organları başka hayatlarda can bulsun. Çok sıra bekleyen hasta vardır, eminim diyalize giren hasta vardır dedi.
Samsun'da uğradığı silahlı saldırıda yaralanan ve özel bir hastaneye kaldırılan 16 yaşındaki Sami Ergün'ün beyin ölümü gerçekleşti. Ailenin olumlu yanıt vermesiyle birlikte alınacak olan karaciğeri, böbrekleri ve korneaları Samsun ve Erzurum'daki nakil bekleyen 5 hastaya nakil edilecek.
Kardeşimiz böylece 5 kişiye yeni bir yaşam umudu vermiş olacak. Hepiniz biliyorsunuz ki bu insanlarımız 30 bin kişinin tek çaresi organ nakli olmasında aileye çok teşekkür ediyoruz. Kardeşimize Allah rahmet eylesin diyoruz. 5 kişi için yaşam şansı oldu kendisi.